Olumsuz ekonomik koşullar buralara kadar sürüklemişti onları. İlk hedefleri ekonomik durumlarını düzeltip ana yurtlarından kopmuş oldukları topraklara geri dönmekti. Oysa zaman su gibi akıp geçiyordu ve onlar geri dönememenin gerçekliğini anlayıp ailelerini yanlarına almışlardı. Türkiye'nin 70'li yıllardaki ekonomik yapısının yanı sıra sosyal ve siyasal yapısının da günden güne kötüye gitmesi burada kalmalarını zorunlu kıldı. Onlar birinci nesil dediğimiz büyüklerimizdi. Ezilmişlerdi. Baskı ve zulüm görmüşlerdi. Kimliklerinden dolayı horlanmışlardı. Hakarete uğramışlardı. Anadolu'nun kırsalından gelmişlerdi. Kendilerini ve inançlarını ifade edebilecek eğitimden yoksun bırakılmışlardı. Ama onlar pirlerinden, Şah Hüseyinlerinden, Hallacı Mansurlarından, Seyit Nesimilerinden, Pir Sultanlardan coşan çok güçlü bir kaynaktan beslenmişlerdi. Kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan deyip inançlarını, kültürlerini, gelecekleri olan çocuklarına aktarmakta ve bu yüce inancı yaşatmakta kararlıydılar. Ve öyle de yaptılar.
Bizim Almanya'ya geldiğimizin ilk çağlarda bütün toplumların, herkesin kendisine göre bir dini inancı, bir kültürü vardı. Biz cumartesi, pazar günleri çıktığımız zaman Hristiyanlar kendi çocuklarını alıp kiliseye gidiyorlardı. Sünni arkadaşlar da kendi çocuklarını alıp camiye gidiyorlardı ve ibadetlerini yapıyorlardı. Biz de birinci kuşak olarak Alevi toplumu Bir araya gelerek şunu düşündük. Yarın bizim büyüklerimiz, çocuklarımız büyürse acaba bize ne diyecekler? Baba biz kimiz, neyiz, ne yapıyoruz, nereye gideceğiz? Biz bunun için de Ingolstadt Alevi Kültür Merkezi olmadan önce bütün Aleviler birinci kuşak olarak bir araya gelerek biz şu toplantıda bulunduk. Bizim çocuklarımız yarın bizde ne olduğumuzu sorduğu zaman biz bunlara bir cevap veremeyeceğiz. Bunun için de bizim de kendimize özgü olarak bir kültürümüz, bir inancımız var. Biz de Aleviyiz, kendi kültürümüzü çocuklarımıza aşılamakta başka çaremiz yoktur. Çünkü bizim çocuklarımız kalkıp da heresi bir tarafa gidiyor, başka örgütlere katılıyor ve bunun için de Aleviler için büyük bir sıkıntı meydana geliyor.
Şimdi biz Yurtseverler Birliği 1976'da başladık. Amacımız Alevilikti. O zaman bir tek Birlik Partisi vardı. Biz Birlik Partisi o zaman Alevi Partisi olduğu için biz onu destek için burada dernek kurduk. Orada başladık. Tabi burada Münih'te Amele Birliği'nden başladık. Amele Birliği'nden sonra da Federasyon Demokrat Yurtseverler Birliği olduysa biz ismimiz bütün Demokrat Yurtseverler Birliği oldu. Tabii biz burada çok zorluklar çektik. Zorlukları tabii bizim insanlar da çekti. Bizim mesela gençlerimiz mesela diyoruz siz gericisiniz, şunu tabii o zaman aynı o şekilde düşünüyorlardı. Ben nereye gittiyse karşımıza da bizim insanlarımız çıktı. Biz bunu yaşadık burada. Yaşadığımız zaman da tabii hep o insanlarla kavga ettik. Evlerimize gelemediler. Sonra tabii solcu zaman, o zaman devir vardı. Biz ondan yaşadık. Tabii bu ilk evvel Münih'te başladı. Münih'te başladı. Süleyman Cemil'e başladılar. Biz burada o zamanla başladığı zaman 12 imamlar onlar tutuyorlardı. Aşure oruç onlar dağılıyordu. Biz burada oraya gidiyorduk. Orada örgütle örgütüne geldik. Mustafa Temisi buraya geldi. Bu bir federasyon kurdu. Demokrat Yurtseverler Birliği'nde. Kurduktan sonra o zaman bütün dernek ismi Demokrat Yurtseverler Birliği oldu. Ondan sonra biz buraya Nürnberg'de, orada olsun bütün insanlar bu geldi. Bizim gençlerle de bu çatışma olurdu aynı tabii o gün zamanda. Nürnberg'de derneğimiz vardı, Münih'te vardı, Köln'de vardı, Hamburg'da vardı, Ham'da vardı derken ona bir federasyon olarak o hale getirdik. Demokrat Yurtseverler Birliği bir zaman devam ettik. O aralarda çok şeyler çektik, yani çok kötülükler çektik, bizim insanlar da çektik. Bize gerici diyenler var, bize mulla diyenler var, arabalarımızı kıranlar var. Bütün insanlarımız bizi hoş görmedi. O zaman komünizm vardı, tabii komünizm tartışması. Biz öyle devam ettik. Devam ettikten sonra o arada 12 Eylül geldi. 12 Eylül geldikten sonra dernek kapandı.
Biz buralara geldik ki bu memlekette biraz daha özgürlüğe yol açılmış bir imkanlara sahip olduğumuzu gördük. O zaman devreye girmemiz gerekiyordu. Bu devre içerisinde artık kendisine düşen, kendi üzerine düşen Konumlarını herkes kendi sorumluluğunu gündeme getirmeye çalıştı. Ve ben kendim, eğer bana soracak olursanız, konumum neyse, katkılarım ne olabilecekse onları ele almaya çalıştım ve dediğimiz gibi herkes imkanlarını sunmak, kolları sıvamak yerindeydi, deyim yerindeyse.
3 Mart 1988 yılında resmen tüzel kişilik kazanan Türkiye'li Demokrat ve Yurtseverler Birliği kısıtlı olanaklarıyla kültürel çalışmalara ağırlık vererek altyapısını güçlendirmeye çalışıyor. Türkiye'de ve Almanya'da gelişen önemli olaylara duyarlı yaklaşıyor. Örneğin 12 Eylül faşizminden sonra oluşan sendika hareketine maddi ve manevi destek sunuluyor. Zonguldak maden işçilerinin grevlerine maddi yardım yapılıyor ve sendika liderlerine destek telgrafı çekiliyor. Almanya'da da 1989 yılında uzun süre gündemi meşgul eden yabancılar yasa tasarısına duyarsız kalmayarak protesto yürüyüşüne katılıyor. Bu aynı zamanda ilk kitlesel eylemimiz oluyor. O günkü yönetimin en büyük sıkıntısı mekan sorunu. Ondan dolayı kültürel, inançsal ve sosyal çalışmalarını istedikleri gibi yapamıyorlar. Hafta sonları şehir idaresinden izin alarak geçici mekanlarda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu zor şartlar altında 1989 yılında 3 sayılık Gerçek isimli bir dergi çıkarıyorlar. Kuruluşundan 3 yıl sonra 2 Mart 1991'de bir spor salonunda ilk kez toplu ibadetimiz olan cem ibadetimizi gerçekleştiriyorlar. 1991 yılında yapılan genel kurulda tüzük değişikliği yapılıyor. Yeni tüzükte gençlik ve kadın kollarına yer vererek Bavyera'da ilk olarak gençlerimizi ve kadınlarımızı örgütlenme sürecine dahil ediyorlar. Yine tüzük değişikliğinde derneğin ismi Türkiye'li Aleviler Birliği olarak değiştiriliyor.
Tabii o günkü imkanlarımız oldukça kısıtlıydı. Çalışmalarımızı yaparken bir daktilo makinamızın, küçük bir daktilo makinamızın ancak olduğunu, yaptığımız bütün çalışmaları, üyelerimize duyurduğumuz bildirileri, çalışmaları bazen zaman zaman o günkü arkadaşlarımın, yazısı güzel olan arkadaşlarımızın elle yazdığını ve onu fotokopi yapıp üyelere dağıttığımızı anımsıyorum.
Bugün tabii çok farklı imkanlar içerisindeyiz. Bunları da birlikte yarattık. Burada üyelerimizin çok büyük özveri, bize olan güvenleri, örgütümüzün büyümesine işte Ingolstadt'ta istediğimiz seviyeye gelmemiş olsa da ama onun çok büyük payı olduğunu görüyorum. Burada yine üyelerimize, o günden beri bizi yalnız bırakmayan üyelerimize teşekkür ediyorum.
1987'nin sonları, 1988 başlarında DGB'de bir toplantı oldu. O toplantıda çok kişi yoktu fakat bizlere ikinci kuşak olarak sorduklarında his ve duygularınız nedir diye bizler de tabii o zaman kendimizi yani inançsal boyutta, siyasi boyutta ifade edemiyorduk tam. Bunda tabii nedenleri var, geçmişe dayanan nedenleri var. Bizlere sorulduğunda bizler işte bir mekanımızın olması, bir derneğin olması bize çok şeyler vereceğini, orada çok çalışmalar yapacağımızı hissediyorduk. Bu duyguları da dışarıya yansıtarak işte en azından saz kursları, sema kursları, folklor çalışmaları hakkında bu tür faaliyetlerin daha yoğunlaşacağını, daha yani ikinci kuşak olarak veyahut da bizden sonraki kuşaklar daha iç içe çalışabileceğini farkına vardık.
1992'nin sonbaharında 5. Genel Kurul'da seçilen yeni yönetim ilk defa 50 metrekarelik küçük bir yer kiralayarak yeni bir dönem başlatıyor. Türkiye'li Aleviler Birliği o dönemde birçok ilke imza atıyor. Planlı ve programlı çalışma sistemine geçiş yapıyor. Dışarıya açılma dönemine başlıyor. Dolayısıyla kardeş dernekler ile ilişkiler geliştiriliyor. 30 Mayıs 1993 tarihinde Almanya Alevi Birlikler Federasyonu'na üye olunuyor. Üyelerin bilgi düzeyini yükseltmek amacıyla seminerler dizisi başlatıyor. Ve Sivas. Pir Sultan'ı dar ağacına götüren Sivas. 2 Temmuz 1993 günü yüreklerimize bir büyük acı daha ekliyor. 37 can, 37 karanfil, Muhlis Akarsular, Hasret Gültekinler, Koraylar, Menekşeler ve diğer canlarımız ateşte semaha duruyorlar. Pir Sultan'ın yoldaşları, pirleri gibi dönen dönsün, ben dönmezem diyerek ölümsüzlüğe erişiyorlar.
Sivas katliamı Aleviler için çok önemli bir dönüm noktası oluyor. O güne kadar devlete çok bağlı, devleti kutsal bir kurum gibi gören ve devlete güvenen özellikle birinci kuşak Aleviler, Sivas katliamında ve yargılama sürecinde devletin Alevilere karşı olumsuz bir tutum sergilediğini şaşırarak görmeye başlıyorlar. O dönemde örgüt dışında kalan birçok canımız bu acı olaylardan sonra Alevi örgütlerine aktif katılım sağlıyor. Sivas katliamı birçok yerde olduğu gibi Ingolstadt'ta da tepki örgütlenmesine dönüşüyor. 1994 tarihinden itibaren kadrolaşmanın gerekliliğini görüp bir yandan üyelerimize yönelik seminerler ile üyelerimizin bilinçlenmeleri sağlanıyor. Diğer boyutu ile de federasyonumuzun desteğiyle düzenlenen eğitim seminerleriyle yeni yöneticiler yetiştirilmeye çalışılıyor. Benzer eğitim çalışmaları bölgesel ve yöresel düzeyde yıllarca uygun olarak devam ettiriliyor. Ve yine tarihimize 12 Mart 1995 günü Gazi olayları ile damgasını vuruyor. Aleviler henüz Sivas'ın yarasını saramamışken devlet polisi ve güvenlik güçleriyle Alevilere kurşun sıkmaktan çekinmiyor. Bu olaylardan sonra birçok Alevi artık örgütlenmenin olmazsa olmaz gerçekliğini görüp var olan örgütlerimize katılmaya başlıyorlar. Gerek Gazi olaylarının etkisi, gerek yapılan çalışmaların yoğunluğu sonucunda sayımız gittikçe çoğalıyor. Çalışmalarımızı gerçekleştirecek mekanın yetersizliği kendini iyice hissettirmeye başlıyor. Bunun neticesinde 1996 yılında somut bir adım atarak bağış kampanyaları başlatılıyor. Ondan sonra gelen genç bir yönetim, şehir iradesiyle iyi bir diyalog gerçekleştirerek bir arsa almayı başarıyor ve 2 yıl içinde de arsanın borcu ödeniyor. Artık geri adım atmamız mümkün değildi. Bu arada Avrupa Alevi Hareketi süreci dikkate alınarak yeniden tüzük değişikliğine gidilerek derneğimiz bugünkü Ingolstadt Alevi Kültür Merkezi adını alıyor.
1999 yılında seçilen yönetim tek hedef koymuştu. O yıl bina sorunu mutlaka çözülmeliydi. Bir yandan arsanın projesi çizilip maliyet hesapları yapılırken diğer yandan hazır bina üzerinde çalışmalar sürdürülüyor. Uzun araştırmalardan sonra yeni bina inşasının mali gücümüzü aşacağı kanısına varılıyor. Yönetim kararlıydı ve hazır bina almak için araştırmalarını devam ettiriyor ve şimdiki yerimizi bularak satın alınmasına karar veriliyor. Mevcut bina bütün hizmetleri karşılayacak şekilde bir onarımdan geçirildikten sonra üyelerimizin hizmetine sunuluyor. Böylece 5 yıl önceden hedeflenen Cemevi projesi gerçekleşmiş oluyor. Ve aynı zamanda Ingolstadt Alevi Kültür Merkezi mülkiyeti kendine ait olan Alevi Kültür Merkezleri arasında Almanya'da ilk 5 ve Bavyera'da ilk 2 Alevi Kültür Merkezlerinden biri oluyor. Yıl 2001, aylardan Nisan. O gün Ingolstadtlı Aleviler için bayram. 20-21 Nisan 2001'de 2 günlük görkemli bir açılıştan sonra Cemevi özlemimize kavuşmuş oluyoruz. Açılışta çatı örgütümüz Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'nun tam kadroyla yer alması bizi onurlandırıyor. Coşkumuzu artırarak tabanımıza hareketlilik getiriyor. Mekan sorunumuzu çözdük ama sorumluluğumuzun kat kat arttığının farkındaydık. Yeni misyonumuzun bizi kurumsallaşmaya doğru götürdüğünü, bu yeni misyonu broşür ve bildiriler ile üyelerimize duyurarak yeni görevlerin bizi beklediğini üyelerimiz ile paylaştık. Üyelerimizin desteği artarak devam ediyordu ve üye sayımız da giderek artıyordu. 2002 ve daha sonraki yıllarda üyelerimizin talepleri doğrultusunda sosyal ve kültürel çalışmalar aksamadan devam ediyor. Ingolstadt Alevi Kültür Merkezi'nin dershanesinde bir dönem 4. ve 5. sınıf öğrencilerine Almanca, İngilizce ve matematik dersleri düzenli bir şekilde veriliyor. Ayrıca pedagojik eğitimi alan iki öğretmen üyemiz tarafından birkaç dönem aralıksız Alevilik dersleri veriliyor.
Sonraki yıllarda süreci dikkate alarak tüzük değişikliğine gidiyoruz. Çatı örgütümüz gibi inanç örgütü olduğumuzu tüzüğümüzde belirtiyoruz. Aynı zamanda iç tüzük hazırlayarak inançsal çalışmalarımızın aksamaması için bu hizmetlerden sorumlu bir inanç kurulu oluşturuyoruz. Çalışmalarımız, üye sayımız ve sorumluluğumuz gün geçtikçe büyüyor. Aynı yıllarda Avrupa Alevi Hareketi'nin Avrupa'da ve Türkiye'de de Alevi toplumunun genel istemleri doğrultusunda yaptığı her açılımda, yürüttüğü her kampanyada Ingolstadt Alevi Kültür Merkezi üzerine düşen görevi yaparak gereken desteği sunmuştur.
Ben bunu somut o söz olarak bunu her zaman istemiştim. Demiştim işte şu ismimizi artık Alevi kültür merkezlerimizi, Alevi derneklerimizi, levhalarımızı yazdırmak imkanına kavuşabilirsek ne mutlu bize diye o somut dilekte bulunabiliyorduk ve şükür Allah o neticeye varabildik.
Başladık. 88'den bugüne kadar tabii ki kazanımlarımız çok oldu. Biz ilk dönemlerde yerlerimiz yoktu, insanlara ulaşamıyorduk. Çok az bir kitleyle bazı çalışmalar yapabiliyorduk. Bugün ise tabii ki bugün ise kültür merkezimizi cebimize aldık, örgütümüz büyüdü, üye sayımızı çoğalttık. Tabii kazanımlarımız çok. Bugün biz kendimizi o zaman kendimizi ifade edemiyorduk. İnsanlar kendilerini saklıyorlardı icabında, korkuyorlardı, ifade edemiyorlardı yani. Bugün herkes kendisini rahatlıkla en azından Avrupa ortamında ifade rahatlıkla edebiliyor. Kazanımlarımız çok büyük yani. Okullarda Alevilik derslerini kazanmamız olması, televizyonumuz olması bizim ilk dönemlerde her zaman hayallerimiz burada. Bizim de cemevlerimiz olacak mı? Veyahut da televizyonumuz olmalı, gazetemiz olmalı, yayın organımız olmalı, insanlara ulaşalım, insanları örgütleyelim. Tabii ki hedeflerimiz hep bunlardı. Bugün büyük, büyük anlamda bu hedefleri oluşturduk. Şu anda Avrupa'da 200'ün üzerinde Alevi Kültür Merkezi var. Bunların en azından 100 tanesi, 100 kültür merkezine yakının kendi binaları var. Cemevler. Televizyonlarımızı oluşturduk. Birkaç tane televizyonumuz var. Yani
Bugün ise gelmiş olduğumuz noktada biliyorsunuz artık o dönemlerde kendisine Aleviyim diyemeyen veyahut da Alevi kelimesini telaffuz etmeye çekinen canlarımız, bugün bakıyoruz her yerde artık öyle bir noktaya geldik ki tüm Avrupa'nın tüm şehirlerinde cemevilerimiz artık var. Yasal statüye kavuşmasa dahi böylesi bir süreci yaşadık ve böylesi bir büyük bir kazanımlarımız elde oldu. O günkü koşullarda bizlerin yani cem evimizi Avrupa'da örgütlenip de böylesi bir sürece gideceğimizi hiç kimse hayal edemezdi. Açık yüreklilikle söylemek gerekirse. Veya bir Alevilerin kendi adına kurmuş oldukları bir medyası var, televizyonu var, Yol TV var bugün bakıyoruz. Veya Düzgün TV var, diğer Alevi kanalları var. Bunlar o günkü koşullarda gerçekten hayal edilemeyecek şeylerdi. Veya düşünsen ki bile yani burada böylesi bir düşüncesini o günkü koşullarda taşıyan ben bir bireyin şu an o günkü koşullarda yani böylesi bir söylem geliştirdiğini bilmiyorum ve kimsenin de hayal edeceğini sanmıyordum. Ama bugün bakıyoruz ki gerçekten de artık bırakın Almanya'yı, tüm dünyada bakıyorsunuz Alevilik veyahut da Aleviliğin ne olduğunu artık bir inanç olarak kabul gördüğünde hani burada görebiliyoruz. Resmi olarak tabii ki bizim öz ana vatanımızda, Anadolu topraklarında bu halen daha inkarcı politikalar sürmesine rağmen ki burada Almanya'daki almış olduğumuz okullardaki Alevilik derslerinin verilmesi ve bu yılda 2008 yılında Bavyera'da bulmuş olduğumuz bu eyalette ders olarak Alevi çocuklarına bunun okutulması hem de geçmeli notlu yani ders olarak verilmesi çok büyük ve gurur duyulacak bir şey. O günkü koşullarda bizim bunları hayal etmemiz katiyen mümkün değildi. Demek ki insan çalıştıkça azim her şeyi veyahut da hiçbir şeyin altında bırakmayan bir şey. Ve bunları anlatabiliriz tabii ki.
Buraya kadar biz getirdik. Bundan sonra da gençlere teslim ettik. Gençler bu çağda artık yolunuzu yolsuza bırakmayın. Hazreti Ali Keremullah'ın güzel sözü var. Bir haksızlık kelimeyi gördünse, bu kanıtlanırsa, kabul ettiğin takdirde haysiyet şerefini kaybedersin. Onun için bu mümkün mertebe güzellik, sevgiyle sizi kalmanızı Cenab-ı Hak'tan dilerim.
Şimdi tabii ki o günkü bugüne itibaren bugün tabii ki ben şöyle diyorum. Ölsem gözüm açık olmaz. Gerçekte bir Alevi toplumu oldu, kendini tanıyan oldu, gençlerimiz olsun. Hani gerçekte yaptık. Bugün bu gençlere, bu insan, bu toplum, bu kadar millet buraya toplanıyorsa ben çok mutluyum. Hani o günkü bu çalışmalarda buraya gelene kadar ben mutluyum. Bütün insanlardan mutluyum. Böyle bir yere sahip olmak, böyle mesela güzel güzel cemlerini yapmak, Kur'anlarını okutmak, ondan sonra her şeyi burada görmek için ben şimdi bu durumda çok memnunum. Her yerde de söylüyorum. Ölsem de gözümde açık yetmez gözüm.